Kendi arabamla geldim. Biraz geç kaldım. Ama işte burada karşınızdayım. Umarım hayalin suya düşmemiştir.
Amca, babaannenin söyledikleri doğru mu? Söyle bana. Hadi anlat amca.
Yeter! Benden ne duymak istiyorsun anirudh? Ne söylememi istiyorsun oğlum? Söylesene Kalindi. Oğluma sen bizim hakkımızda ne saçmalıklar anlattın acaba?
Bazı yaralar kaybolmaz Toprak Bey'im. Zaman geçtikçe daha çok sancır ve derinleşir. Bana yaptıklarının konusunu bana acı vermesine rağmen açtım ve buna katlanacağım. Ne oldu? Onlara anlatamayacak mısın yoksa? İstersen ben senin yerine anlatabilirim. Bunu ister misin Toprak Bey?
Yeter! Burada doğruları anlatacak biri varsa o da benim. Olay şu ki babalarımız uzun zaman önce bizi evlendirmek istedi. Tam evlenmek üzereydik ki babaanne bir kadının yapmaması gereken bir şeyi yaptı. Her şeyi mahvetti. Hayatımızı birleştirmeden önce sınırları aşan bir şey yaşandı. Bu tam da düğünümüzden hemen önce gerçekleşti ve bunu herkes öğrendi. Babam çok sinirlendi ve babaannenle evlenmemin Roy Chaudhry ailesinin şerefine leke süreceğini söyledi bana ve evlenmememi söyledi. Onuruna zarar gelmektense o ölmeyi yeğlerdi. Sonra ailemiz düğünü terk edip evlerine geri dönmeyi tercih etti.
Gerçekleri yarım yamalak anlatmak seni asla kurtarmayacak. Yarısı doğruydu. Trilochan Roy Chaudhry.
Ama eksikti çünkü her şeyi kendi ailenin tarafından anlattın ama ben onlara acı olan kısmını anlatacağım şimdi izninle. Herkese anlatacağım. Bir erkek hastalanırsa bir kez ölür. Ama bir kadın hastalanırsa eğer her gün, her an ölür. Kulaklarını aç. Beni dinle Anirudh. Amcan benim sınırları aştığımı söyledi. Evet, sınırları aştım. Ve bir kadının hiç yapmaması gerekeni yaptım. Bunu neden yapmak zorunda kaldığımı söyledi mi? Ya da kim için yaptığımı? Onlara söyleyebilecek misin Trilochan Roy Chaudhry? Söyleyemez çünkü ne yaptıysam onun için yaptım. Evlenmemizden önce amcan iş için yakındaki bir köye gelmişti. Hastalandı. Ama bizim evde babam dahil ona ilaç götürecek hiç kimse yoktu. Doktorların ona verdiği ilaçlar da işe yaramıyordu. Durumu kötüye gidiyordu ve beklemek hayatını tehlikeye sokabilirdi. Elbette biz de ona yardım ettik. Söylesene, onu ölüme mi terk etmeliydim yoksa toplumun kurallarını mı çiğnemeliydim? O iyileşti ama herkes beni suçladı. Herkes kuralları çiğnediğimi, yoldan çıktığımı söylüyordu. Kurallarımıza göre gelinler damatları düğünden önce göremez. Ama ben bunu onun hayatını kurtarmak için yaptım. Söylesene, yanlış bir şey miydi bu? Ben ona hayatını verdim. O beni hayatım boyunca acıya ve kedere mahkum etti. Beni damatça terk edilmiş bir gelin olarak damgaladı. Bir kadın çocuk verir, sevgisini verir, emek verir. Ama bir adam her şeyi elinden çekip alır. Babasının sözüyle bütün aile bir anda çekip gitti. Beni bir kez bile düşünmedi.
Şimdi burada yıllar sonra durmuş beni yargılıyor. Eğer o gün benim arkamda dursaydı, şimdi hayatımız çok başka olabilirdi. Benimle tüm iletişimini kesti. Bana tek bir kelime bile söylemedi. O günden sonra hayatım hep daha da kötüye gitti. Ne kendime bir eş buldum, ne de kimse sahip çıktı. Odama kapandım, evden çıkmaya korkar oldum. Çünkü çıksaydım erkekler beni yargılayacak, bana kötü davranacaklardı. Ve sonra ben de evden ilaçlar yapmaya başladım. Abimin ölümünden sonra evin tüm sorumluluğu bana kaldı. Başka bir yolum olmadığından zaaflarımı güce çevirdim. Kendimi bu eve hapsettim ve içimdeki zavallı kadını öldürdüm. İçimdeki hayat sevincini öldürdüm. Ve ölü bir insan oldum. Herkes dışımdaki iyiliği görüyor. Ama içimdeki karanlığı hiç kimse bilmiyordu, asla görmüyorlardı. Onlara göre ben hep kötüydüm. Sadece ben kötüydüm. Kötü olmayı seçmedim. Buna amcan tarafından mecbur bırakıldım. Bu yaşadıklarım hiç kolay değildi. Fark ettim ki ben insanların beni kötü gördüğü kadar kötü biri değilim. Benim tek yaptığım kendimi ve ailemi korumaktı. Sadece kendimi korudum.
Ama bu yanlışları hiçbir zaman doğruya çevirmez. Toplumun kadınlar için koyduğu bazı kurallar var. Ve ne zaman bir kadın zincirini kırıp bunun dışına çıkarsa her zaman cezalandırılır. Bunu çok iyi biliyordun Kalindi. Bizde de olan buydu. O hatayı hiç yapmamalıydı. Bana o zaman da sorsan cevabım bugünküyle aynı olurdu.
Eğer bir kadının beni kurtarmak için sınırlarını aşıp kendini küçük düşürmesi gerekirse, buna izin vermektense ölmeyi tercih ederdim Kalindi. Tercih ederdim. Sen bana bunu nasıl yapabildin? Nasıl yaptın?
Amca?
Eskiden olduğu gibi, şimdi de hayatımızdaki en önemli şey geleneklerimiz. Kadınlar da bu geleneklerin merkezindedir ve ben buna bugün de daima inanmaya devam edeceğim.
Hayır amca, babaannem çok haklı. Kuralları çiğnediyse de bunu senin için, sana değer verdiği için yaptı. Başka bir şey için değil. Birden fazla kez bir kadın olarak ben de toplumun gelenek ve kurallarına karşı çıktım. O zaman beni de kurallara uymadığım için cezalandıracak mısın? Gelenekleri çiğnediğim için benimle de mi bağını kopartacaksın? Kadınlara da erkeklere de kafa tuttum. Sırf aralarında eşitlik olsun diye. Birbirleri arasında bir fark olmasın diye. İstedim ki kadınlar da erkeklerin sahip olduğu hakka sahip olsun.
Hayır Bondita. Bu toprak beylerinden çok bir şey bekleme. Çünkü onların evinde hatayı erkek de yapsa cezayı hep kadın çeker. Erkekler sadece erkekleri savunur. Erkekler de kadınları bir görmezler. Bir kadına işleri düşmedikçe hiçbir zaman kıymetini de bilmezler.
Ağlama babaanneciğim. Amcam yanında durmadıysa ne olmuş yani? Ben senin her zaman yanındayım. Babaannemin iyi bir insan olduğunu ve bir insan kurtarmak için gelenekleri hiçe saydığını her şeyden daha iyi biliyorum ben. Babaannemin hiç yanılmayacağını ve bu sefer de haklı olduğunu biliyorum. O zaman da şimdi de senin yanında olmadığı için o suçlu. Seni anlamadan, dinlemeden yargılayanlar utansın babaanne.
Bondita haklı amca. Sen bir hata yapmışsın ve bunun için özür dilemelisin.
Babaannenin başına gelenleri değiştiremezsin ama en azından özür dileyip ona iyi hissettirebilirsin.
Neden özür dileyecekmişim anirudh? Yanlış yapmadığım halde neden özür dileyeceğim? Hem yıllar önce bu saçma konuşmayı düğün günümde de yeteri kadar dinlemiştim zaten. Ve yıllar sonra yine aynı şekilde küçük düşürülüyorum burada. Buna asla izin vermem. Buna katlanmayacağım. Diz çöküp özür dilemeyeceğim. Diri diri gömülmeyi yeğlerim daha iyi.
Tamam o zaman. Sen de geri adım atma babaanneciğim. Senin iyi davranmana ve bunlara katlanmana gerek yok gerçekten. Bir insanın hayatı için her şeyi feda etmenle gurur duyuyorum. Bugün torunun da senin yanında seni destekliyor. Ve sana söyleyeyim, bir kadına saygı duyulmayan bir yerde durmamıza hiç gerek yok. O zaman biz de saygı duyanların yanına gideriz. Burada kalmayız. Ben her zaman yanında olacağım. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Ve sana saygı duyacağım. Duymayanlar utansın.
Bir şey yapın Bay Anirudh. Bondita gelini durdurun lütfen.
Hayır Bihari. Bugün Bondita'yı durdurmayacağım. Bu bir kadın onuru meselesi. Ve ben hiçbir zaman kadın onurunu erkeğinkinden aşağı görmem. Bondita haklı. Amcam haksız. Özür dilemek zorunda. Ben bunu yapmasını sağlayacağım.
Anirudh Roy Choudhary hiçbir zaman bir kadına saygısızlık yapılmasını kabul etmez. Ne Roy Choudhary evinde ne de başka bir yerde.
Sen de duydun mu anneciğim? Babaannem amcamla evlenmek üzereymiş. Sana bundan bahsetmiş miydi hiç?
Hayır yavrum. Bana bundan hiç bahsetmedi. Ben ona senin Roy Chaudhry'lere gelin gideceğini söylediğimde de bir şey söylemedi. Hatta buna oldukça çok sevindi. Biliyor musun, babaannen aslında çok iyi bir insan. Ben iyi olduğunu biliyorum.
Evet anne. Haklısın tabii. Mutluluğumuz için bizden bunu sakladı. Bize hiçbir şey söylemedi anneciğim. Ona çok haksızlık yapılmış ama bize bir kelime bile anlatmadı doğrusu.
Bondita abla, hemen benimle gel. Bugün olanlardan sonra babaannem çok gergin görünüyordu. Kendine bir şey yapmış olmasından korkuyorum. Odasının kapısını da açmıyor. Gel.
Anne! Anne aç kapıyı lütfen!
Babaanne! Kapıyı aç!
Anne lütfen!
Babaanne!
Lütfen!
Anne!
Anne!
Babaanne!
Bunu yapma!
Babaanne! Babaanne!
Anne! Anne! Anne aç kapıyı lütfen!
Babaanne!
Anne lütfen!
Yapma ne olur!
Lütfen! Kapıyı aç!
Babaanne yapma!
Lütfen anne!
Anne yapma!
Anne!
Babaanne! Yapma bunu! İn oradan ne olur! Babaanne! Yapma bunu!
Anne hemen kapıyı aç lütfen. Babaanne!
Babaanne!
Anne bekle.
Babaanne!
Babaanne!
Yapma in oradan!
Babaanne!
Babaanne! Babaanne! Dur lütfen. Benim için dur. Yapma ne olur. Hadi in aşağı lütfen. Yalvarıyorum. Babaanne, niye bunu yaptın?
Neden beni kurtardın? Bıraksaydın da ölseydim.
Seni nasıl ölüme terk edebilirdim?
O toprak beyinin açtığı yarayı kalbimde bunca senedir saklıyordum. Şimdi o yaralar herkesin gözü önünde. Trilochan Roy Chaudhry beni küçük düşürdü o zaman da. Şimdi de kadınların sözünün kıymeti olmadığını gösterdi bana.
Öyle yapma ne olursun. Bir kadın hiç güçsüz değildir. Sen bu evin direğisin babaanne. Eğer direk çökerse ev ve aile nasıl ayakta kalabilir? Nasıl güçlü kalır? Bir kadın hiç güçsüz değildir babaanne. Asla. Amcam özür dileyene kadar arkadaşımı görmeye gitmeyeceğim.
Bana boş umutlar verme. Düşmanlarım bana saldırsa dayanabilirim ama en yakınlarım yaparsa buna asla dayanamam. Sana diyorum işte şimdi benim yanımdasın. Ama arkadaşın seni çağırsa ona gidersin biliyorum. Bunu göreceğime ölürüm daha iyi. Artık dayanamam. Artık buna dayanacak gücüm kalmadı.
Hayır babaanne. Seni bırakıp gitmeyeceğim. Hiçbir yere hem de. Sen benim babamı büyüttün. Ve bu zamana kadar bizimle bir tek sen ilgilendin. Annemi sen kurtardın üstelik. Senden daha çok saygı duyduğum kimse yok. Merak etme. Amcam senden özür dileyene kadar ve sana saygı duyana kadar arkadaşımın yanına gitmeyeceğim. Sen iyi olana kadar asla yanından ayrılmayacağım babaanne, asla. Sana yapılan bu şeyler bana da yapılmış gibi. Seni anlayabiliyorum. Sana Bondita Roy Chaudhry. Sana Bondita sözü veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.